Merhaba arkadaşlar, yine bir tane sürpriz kaşık videosuyla karşınızdayım. Beren isimli takipçimiz için bir tane video hazırlıyorum. 3 tane Hacı Yatmaz çıktı. Bir tane çıkartmamız var. 5 tane makyaj süngerimiz çıktı. Bundan yine farklı renklerde eklemekteyim. 2 tane çantamız var. Bu şekilde bir de emoji şeklinde ekliyorum. Bir tane ayracımız var. Bir tane de postitimiz var. Pandalı ekliyorum. Bir tane tokamız çıktı. Takılardan bir tane renkli bileklik ekledim. Bir tane anahtarlığımız var. Bir tane kalemimiz var. Bunların kendine ait silgileri de mevcuttur. Tükenmez kalem bunlar. 3 tane defterimiz çıktı. Kuromi, Hello Kitty'li. Ve bu şekilde büyük bir tane ekliyorum. Bir de squishy'lerimiz çıktı. Bir tane renkli. Bir tane de pati şeklinde ekliyorum. Hediyelerimizi de ekliyorum. Hediye tokalar, çıkartmalar. Bir de ders programı ekliyorum. Her siparişe ekliyorum bunları. Siparişin son hali bu şekilde. Bunları paketliyoruz. Yine istediğiniz bir ürün, istediğiniz bir renk varsa sipariş ederken notlar kısmına belirtirseniz onu da dikkate alarak siparişlerinizi hazırlarım. Şu an bir tane sürpriz kaşık 370 lira, kargo bedava. Ne kadar kaşık sipariş ederseniz o kadar daha uygun fiyata geliyor kaşık fiyatı. Bir de sürpriz kutularımız da mevcuttur.